Shoo-da-ba-dee-ba, shoo-ba-ba-dee-ba, shoo-ba-ba-ba-dee-ba-ba.
Kübra Hocam, benim bel fıtığım var. Epidural anestezi yapılabilir mi bana?
Yapılabilir. Bizim çünkü çalıştığımız bölge fıtıklaşmanın olduğu bölge değil. Ondan sonra o yüzden de bel fıtığı olsa da eğer hasta, tabii şöyle diyebilirim, hani belim ağrıyordu, yaptığınız daha çok ağrıdı demesin diye biz özellikle tercih etmiyoruz ya da biz ısrar etmiyoruz. Ama hasta kendi özellikle istiyorsa yapabiliriz diyoruz. Biz çünkü o bölgede çalışıyoruz. Fıtığın olduğu bölgede değiliz çünkü.
Yani bel fıtığı olan kişi rahatlıkla olabilir. Değil mi?
Yani yapıyoruz, evet yapabiliyoruz.
Tekrar. Engel değil. Bir de muayenede zaten, değil mi?
Engel değil. Evet.
Yapıp yapamayacağına dair ameliyat öncesi.
Evet, herhangi bir tabii beyin cerrahı ya da kesinlikle risklidir ya da çeşitli yapılmaması gerekiyordur gibi bir önerisi şeyi varsa, bir durumu varsa yapmıyoruz.
Peki skolyozum var mesela. Doğum yapacağım.
Evet, o da şöyle, bizim işlemimizi zorlaştırabiliyor. Yani çünkü bölge değiştiği için, girdiğimiz bölge değiştiği için muayene etmek lazım.
Evet.
Hastanın aralıkları güzelse yapılabilir, yapılmaz diye bir şey yok ama çok bir komplike bir skolyozsa bölge değiştiği için belki görüntülemeyle yapmak daha doğru olabilir. Hani el ve anatomik lokalizasyona göre zorlanabiliriz ama şu zamana kadar denk gelmedim.
Skolyoza mı denk gelmediniz hocam?
Hayır, skolyoz bölgesi, yani bel bölgesindeki skolyozda hiç yapmadım açıkçası. Kendi adıma yapmadım.
Ha, hiç deneyim.
Daha çok çünkü göğüs bölge, torakal bölgede olur skolyoz.
Anladım.
Genelde belde pek bir şeyimiz olmuyor ama zorlanabiliyoruz tabii öyle bir durumda da.